Herkese merhaba arkadaşlar. 6. sınıflarda bursluluk sınavı hazırlığına devam ediyoruz. Bu dersimizde yine iki tane soru çözeceğiz. Vaktinizi almadan hemen başlıyorum arkadaşlar. Dengede olan bir eşit kollu terazinin sağ kefesine tanesi 7 kilogram olan karpuzlardan 3 tane konuluyor. Hemen bakın terazimizi şöyle düşünelim. Şu bizim terazimiz olsun. Sağ kefesine diyor 3 tane karpuz konuluyormuş ve tanesi 7 kilogramsa bakın buraya 21 kilogramlık bir yük konuluyor. Başta dengede 21 kilogramı koyunca ne oldu? Tak bu tarafa düştü. Bu taraf yukarıya doğru çıktı. Terazinin sol kefesine ise diyor 4 kilogram olan 5 tane kavun. Bakın tanesi 4 kilogram olan 5 tane kavun konulmuş. Yani 4 kere 5'ten 20 kilogram kavun koyulmuş buraya da. O zaman bu hala aşağıda. Çünkü burada 21, burada 20 kilogram var. Ve diyor bir poşet kiraz konuluyormuş buraya. Şurada ekstradan bakın bu kavunların yanında diyor ki işte bir poşette, müthiş resim yeteneğimle hemen çizeyim şöyle içine bir tane de kiraz. Bir poşette kiraz olacakmış. Son durumda diyor terazi dengede olduğuna göre yine dengeye gelmiş. Bakın burası çok önemli. Bir poşet kiraz kaç kilogramdır? 21 buraya koyduk. 21 de ben buraya koyarsam eğer bu terazi dengede olur. 20 kavun koyduysam bu kirazda kaç kilogram olur arkadaşlar? Hepinizin gördüğü gibi 1 kilogram olacak ki iki tarafta da eşit olacak ve terazi tekrar dengede olacak. Bu yüzden bizim kirazımız kaç kilogram? 1 kilogram olacak arkadaşlar. Umarım bu soruyu anlamışsındır. Hemen yeni sorumuza geçiyoruz. Yeni sorumuz geldi arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Fırat elindeki 57 kare tane misketi, yani burası bakın 570 bir şey olacak. 3 arkadaşını eşit bir şekilde paylaştırıyor. Fırat 4 arkadaşım olsa yine eşit bir şekilde paylaştırabilirdim dediğine göre kare yerine gelecek sayı kaçtır diyor. Şimdi bu ne sorusu arkadaşlar? 3 arkadaşına eşit bir şekilde paylaştırıyorsa onu bölebiliyordur değil mi? 3'e tam olarak bölebiliyordur. 3'e tam. Burada ne demiş bak Fırat? 4 arkadaşım olsa yine diyor tam paylaştırırdım. Yine eşit bir şekilde bölerdim. O zaman bu ne demektir? Bu sayı buradaki bu 570 küsür diyeyim artık. 4'e de tam bölünüyor değil mi? Hem 3'e hem 4'e tam bölünen bir sayı arıyorum. İstersen burada bu kare yerine 2'yi, 3'ü, 6'yı, 9'u tek tek koy, öyle dene. Ama benim sana göstereceğim şu yöntemi unutma. Bölünebilme kurallarından 3'e tam bölünmenin kuralı neydi? Bu rakamların toplamı 3'ün katı olacak. Hocam zaten 5 ile 7'yi toplayınca 12 yapıyor. 12 3'ün katı. O zaman ben bu kare yerine 0 yazabilirim değil mi? Çünkü 0 olursa yine 12 olur, toplamı 3'e bölünür. Yani bak 570 olabilir. Bir dahaki 3'e bölünen nedir arkadaşlar? 573'tür. Bakın artık 3'er 3'er gidebilirim. 576'dır. 579'dur. Sonraki 3'e bölünen zaten 580'e geçtiği için onu dikkate almamıza gerek yok. Şimdi devam edelim.
3'e tam bölünebiliyorsa şunlardan biridir. Yani o kare ya 0'dır, ya 3'tür, ya 6'dır, ya 9'dur. Peki 4'e tam bölünmenin kuralı neydi? Eğer onu da bilirseniz zaten muazzam olur arkadaşlar. 4'e tam bölünmenin kuralı son iki basamağı 4'ün katı olacaktı. Yani ben şöyle baktığım zaman mesela şu ikisine 70, 73, 76 ve 79. 4'ün katı olması lazım. 4'ün katı olması için zaten çift bir sayı olması lazım. Şunlar gitti. Sonu 3 ya da 9 olamaz. O zaman bak şu 3 ya da 9'u eledim. Ya bu 2'dir ya 6'dır ama 2 diye zaten bizim bir sayımız yok değil mi arkadaşlar? Yani ya da bu 0 şıklarda var mı? Yok. O zaman ben bunu da eliyorum. O zaten otomatikman ne çıktı bakın? 576 çıktı. 76'nın da 4'ün katı olduğunu nasıl anlayabilirim? 4'ün katlarını düşünün. Şöyle kolay katlarını düşünün. Mesela 4'ün 10 katı nedir? 40'tır. 4'ün 20 katı nedir? 80'dir. 80'den ben bir tane 4 çıkarırsam eğer 76'ya ulaşırım. Yani 4'ün aslında 19 katı nedir? 76'ya bizi ulaştırır. Demek ki 576 hem 4'ün katı oluyor hem de 3'ün katı olduğu için bizim Fırat'ın elindeki misket sayısını veriyor arkadaşlar. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır. Zaten iki tane soru çözecektik. Sorularımızı bitirdik. Size kolay gelsin diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.